Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Herobrine modu oynuyoruz. Yanımda arkadaşım Utku var.
Evet, merhaba.
Hızlıca başlayalım çünkü çok vaktimiz yok. Her an Herobrine gelebilir. Odun kasalım hemen.
Nerede?
Sen şu yandakini kas. Benim One Block serisini alırdım normalde sen de o tek oyunculu diye alamıyorum.
Olsun, sorun yok.
Okey. Hemen hızlıca gelişelim. Bu arada hem Herobrine modu var hem de e, çanta modu var. Çanta modumuzu hiç denemedim. İnşallah güzel bir şeydir, bilmiyorum.
Ee, şey, sen yapt, yapmadın değil mi çalışma masası? Ben yapacağım çünkü.
Yok.
Tamam.
Sen yap, ondan kullanırız. Ortak yapalım.
Yaptım, koydum şuraya.
Tamam. Şöyle ben şunu da alayım da yarım kalmasın. Çok nefret ederim ağacın yarım kalmasından.
Kötü duruyor.
Evet, çok sinir bozucu. Şimdi ben çalışma masasını alayım mı bu arada?
Al.
Tamam. Hemen şöyle ayarlayayım. Balta da yap da ne olur ne olmaz. Herobrine birden...
Yok, balta var şu an bende.
Heh, iyi, okey. Şimdi gece oluyor. Bakalım neler olacak. Modu ben de bilmiyorum bu arada.
Ne halt yiyeceğiz? Biz şimdi ne halt yiyeceğiz gece?
Vallahi bilmiyorum ki.
Herobrine var. Bir de normal şeyler var. Canavarlar.
Aynen. Ama Herobrine modunda ekstra canavar olabilir. Hiç denemedim. Bu arada çok uzaklaşmayalım ya. Sen neredesin? Yanına geleyim ben senin.
Ya, şu son odun.
Eu vou chorar uma luva com contação bel, vou viver a minha vida da som e na fonte dos truncasa te dá dia tão da da.
Öldüm, ben öldüm.
Öleceğim, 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 öleceğim. <gasps> Yarım kalp, yarım kalp. La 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 la. Al işte öldüm.
Öldüm, ben de öldüm. Net ben de öldüm. Bebek zombi ya.
Abi ben niye onu en başta öldürmedim ya?
Aynı yerde mi doğduk biz? Yok.
Evet evet aynen.
Aa, aa aynı yerdeyiz.
Ben biraz ilerlettim.
Tamam. Direkt
Şimdi madene girelim mi?
girmeyelim. Biraz kasılıp girelim. Açık bir madene gireriz.
Tamam, bir şey oldu.
Herobrine oldu tavuk.
<laughs> Abi özür dilerim abi. Abi, abi dur, ne yapıyorsun abi?
Dur dur dur. Ölmüyorlar.
Abi, abi.
Abi özür dilerim. Abi dur.
Öldür. Öldü öldü tamam.
Ah.
Öyle her hayvana vurmayacaksın işte.
Ay. Lan bana bir baktı var ya. Of. Hayvan ben öldürmem. Sen öldür. Ben ağaç kasacağım.
Zombi köylü var ya.
Abi hiç uğraşamayacağım. Çok çirkin ya.
Her an şöyle sana doğru koşan bir canavar görebilirsin bu arada.
E, korkuyorum.
Siyah falan böyle kocaman.
İki kalbim var. İki kalbim var ve yemeğim yok.
Ya sabah olsa bir mükemmel olacak.
Abi riske de giremiyorum.
Onun için hayvanlara kritik at ki tekte ölsünler, dönüşmesinler. Gel yemek vereyim gel.
Lan Herobrine!
Oo!
Bismillah, bismillah, bismillah.
Gel sana yemek vereyim gel.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Gel lan yemek vereyim gel.
Şu an hatim indiriyorum bir dakika.
Al.
Heh, sağ ol.
Öldürür seni al. Şunu da al.
Ha, bismillah.
Birazdan benim karşıma çıkacak ha. Sana çıktı ya.
Bir şey söyleyeceğim. Benim az bir bir şeye bakmam lazım.
Heh. Neye bakacaksın?
Ee, evden bir şeye bakmam lazım bir dakika.
Hızlı.
La vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel.
Yok.
Gel atayım, gel atayım. Koşuşun o kadar komik ki.
Çoğalıyor lan bunlar.
<laughs>
Nasıl kaçacağız?
Ne bileyim ben ya. Of.
Dur aklımda bir şeyler var.
Abi benim yemek bulmam lazım.
Aklımda bir şeyler var.
Aa köpek var doğru. Heh, tamam köpeği öldürdüm.
Şimdi arkadaşlar ben size vuracağım, öleceksiniz tamam mı?
Ölmeyecekler.
Lütfen ölün.
Ölmeyecekler.
Yaklaşmıyorlar da.
Bunlar anlamadım ben, bu koyuna özel bir şey mi yoksa tavuk mu hızlı? Oyun mu bug'a girdi?
Bu bütün... Aha düştüm. Aa, aa, düştüm. Ben suya giriyorum. <laughs>
Abi parlayan karpuz dilimi yenmiyormuş. Bugün bunu öğrendik.
Ben suya girdim, yarım kalbim var.
Hadi. Geliyorum. Canım yenilenirse artık.
Geliyor mu lan bunlar? Oha sudan da geliyorlar.
Hadi Can yenilen oğlum hadi hadi. Görüyorum şu an onları.
Benim şu an, benim şu an yarım kalbim var. Öyle gidiyorum yani.
Görü- gördüm seni de koyunlar da geliyor peşinden.
Farkındayım. Hiç olmadığı kadar farkındayım. Şimdi ineğe vuracağım. İnekle dönüşürse harbi olay çıkartırım.
<laughs> Abi gelme. Özür dilerim. Şimdi ben size suyun altından vurmaz mıyım? Lan! Abi bir taneyi öldürüyorum. İki tane oluyorlar.
Evet öyle işte. Direkt suya gelmeye çalış.
Üç tane oldular. Dört tane oldular.
Suya gelmeye çalış direkt. Sudan gelemiyorlar.
Lan sudayım zaten.
Kaç o zaman direkt.
Yok şu an suyun altından vuruyorum.
Vurma, daha çok çoğalıyorlar.
Lan yeter lan ölün lan. Abicim ben size bir hata yaptım. Görüşürüz. Ben kaçıyorum.
Yeter lan yeter. Benimkiler gelmiyorlar bir saattir. Bir şey oldu onlara da çözemedim.
Yok onlarla ben savaştım, savaşıyorum şu an.
Ya ben bir tane inek öldüreceğim de bu hızlı falan koşar. Korkuyorum.
Hadi canım baltam. Sen kaybolma. Aha. Lan bunlar tane tane yok oluyor.
Nasıl lan?
Evet. iki tanesi gitti şu an.
İyiymiş.
Pek de iyi değil bence. Aha kayboldular. Gelebilirsin de sen neredesin ya?
Ben ta karşı adadayım. O sudan yüz gel.
Hiç gelemem. Şu anda iki tane daha koyun var orada.
E nerede buluşacağız?
Bir dakika bekle ben gelirim şimdi. Tekleyeceğim ama onları. Yoksa yine dönüşürler. Özür dilerim. Abi niye tek yemedin?
Ha, hasta hasta video çekiyorum. Şu kanala bir abone olsunlar ya. Herobrine şimdi gelecek. Bak tek başımayım.
Şu kaybolma laneti olanı bitireyim de. Bu arada Demet Hoca'nın da anlatımı güzel. Lan o Herobrine mi? Lan Herobrine. Ah! Tamam tamam.
Yarım kalbim var. Yarım kalbim var.
<laughs> Koşuyor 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 koşuyor.
Yarım kalbim var.
Gel lan.
Eşyalarımı al.
Gel lan.
Eşyalarımı al ölürsem.
Abi nasıl alayım? Benim de peşime geldi. Dur. Baltam nerede abi benim?
Dur.
Gel lan.
Ee, bir dakika alacağız onu, bekle. Benim canım adamsın.
Merhabalar. Öldürdüm.
Biz bir tekne yapalım. Kötü bir durumda direkt biner kaçarız.
Vut tut.
Uf korktum ya. Uf.
Orada orada.
Aa!
Lan baltamı aldı, baltamı aldı, baltamı aldı. Ha almamış, ben atmışım.
Oğlum vurdu bir de sana.
Bana vurmadı.
Vurdu. Canın azaldı.
Vurdu mu?
Evet. Koştu üzerine doğru.
Abi ya.
Oha. Hep de sana oluyor ha. Çok iyi.
Abi bacağımı hissetmiyorum. Dik dik bakışıyorum çünkü adamla. O da geliyor elini tersiyle çakıyor bir tane.
Ya sen de. Utku çık Utku. Ah.
Ne oldu?
Şimdi. E, şuraya gidelim mi?
Aa üstüne bak lan. Gel gidelim. Tam oraya çıktığımızda öldürecek bu arada bizi.
Orada bir şey yoktur ki ne? Bismil.
Bismil. Sen ne tür bir imanlısın ya.
Tabii ablan imanlı. İman power. Kurbanımızı da kestik ve... Ay Herobrine sandım seni. Ödüm koptu.
My name is Herobrine.
Bir
Aynen aynen. Aynen.
de dik dik bakıyorsun ya.
Yok ya şey yapıyordum. Envanterde yemek arıyordum.
Bir ses geliyor, bir ses geliyor. Duydun mu?
Ney?
Gelsene şurada maden tarzı bir şey vardı.
Bir dakika sesi fullleyeceğim. Lan.
Lan!
Başlangıçtayım. Hiçbir şeyim yok.
Bekle geleceğim yanına. Buraları durdurayım mı?
Ve sanırım az önce Herobrine'i gördüm.
Şimdi. Arka dur bekle. Vurma lan.
Tamam.
Arkadaşlar biz buluştuk.
Evet.
Ee, bayağı yarım saat falan oldu. Onun için biraz kestim. Şimdi şöyle yapalım. Eşyalarını falan verdim bu arada Utku'ya.
Evet.
Ee, buralarda bir maden tarzı bir şey bulalım bence.
Tamam.
Beni takip ediyorsun değil mi? Oo gelme gelme gelme.
Oo. <laughs> Evet arkadaşlar bakın.
Yemeği yem,
Bakın arkadaşlar bakmayın. Bakmayın arkadaşlar. Ee, bakma. Aa geliyor. Kaç.
yemeğin var mı bu arada?
Buraya bilmiyorum ki. Buraya run dı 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 diye bir şarkı var ya, onu koyarsın.
Be- onu bulabilirsem koyacağım.
on bir tane çiğ tavuk etim var.
Heh, tamam gerek yok o zaman.
Yemeyeceğim.
Hop!
Zehirleneyim mi? <laughs>
Aa, burada bir şey yok gibi.
Kömür var.
Ne yapacağız kömürü?
Şema meş meşalele mel meşale.
Şema. Aslında şuralarda demir olması lazım da.
Aa, Ay ne bitmek bilmezmiş bir şeymiş ya. Ay, benim Türkçem bozuk bu arada.
Farkındayım.
Güncelleme gerek gerekiyor.
Bismil.
Bismil. Devamını getir artık şunu. Bismillah de.
Oo, daha bak, daha bak, daha.
Bir saniye.
Oo, gel.
Bir dakika. Aynı seed mi? Bir dakika. Bir şeye bakıp geleceğim. Lan! Benim tek oyunculu oynadığım bir tane seed vardı. Aynı seed'e düşmüşüz.
Şaka mı?
Evet. Hatta gel bir. Benim tam şurada evim vardı.
Tamam gel buraya, şu madene girmemiz lazım.
Tam şu taşlara ev yapmıştım. Duruyor mu acaba yerinde? Ya benzer bir seed de ola... Allah. Suya düştüm. Benzer de olabilir de. Zombi abi geliyor.
Benzerdir muhtemelen. Niye atıyorsun?
Bak. Bak bak bak.
Sakin ol.
İzle. İzle beni. Ee, izleme, izleme, izleme.
Daha yapacağım dur. Ama yapacağım bir yer yok yine.
Ya şey bir dakika benim canım az şu an.
Neyse sonra yaparız.
Bir saniye. Ya al işte ya. Tekte zehirlendim ya.
Ee, demir var gel.
Bekle.
Karşıda da var, onu da alırız. Bayağı bir demir kazalım abi.
Kazalım kazmasına da ben kör oldum göremiyorum. Şemalemiz de yok.
Şemale. İnşallah aydınlık çıkıyordur var ya. Bunları burayı aydınlatmakla uğraşamam hiç.
Yo uğraşmana gerek yok.
Şimdi bu kadar demir varmış.
Uğraşma.
Gel dağın tepesindeki yere çıkalım. Aa şurada da varmış.
Abi sen kör müsün?
Evet.
Tamam.
Kömür aldın mı bu arada? Isıtalım şunları.
Kömür var.
Ne yapacağız kömürü?
Ha, he tamam. Sorun yok aldım.
Şu dağın tepesindeki yere çıkalım gel.
El ha elmas değilmiş tamam.
Abartma. Ha, bu madenin bu kadar küçük olması çok saçma.
Yo devamı var diye orada.
Yok işte baktım.
Ha tamam o zaman. Yukarı doğru çıkıyor.
Şimdi Herobrine atlasa kafamın üstüne.
Oh mis.
Oh tabi. Gel. Uf. İyi maden buldum. Da.
İf.
Da.
Kömür. Artık senden bıktım kömür.
Oo! Koş! Ah!
Oo!
Ne oldu lan?
Cidden ooo yani.
Öl, öl lütfen öl.
Öl, öl. Ha öldü. Kör oldum.
Tam Herobrine'in gelmesine uygun bir yer.
Aman sus.
Şurada Enderman var.
Sus.
Şurada iskelet var.
Oraya pek
Lan ne oluyor?
Ne ol? Aa yay çıktı. Çok iyi.
Benim canım iki, canım iki, canım iki, canım iki, canım iki. Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp.
Canım bir buçuk.
Kaç.
Buçuğu da var.
Uzak bir yere geç. Ben geliyorum.
E, iki zombi oldular.
Zombiler dikitlerden geçemiyor. Dikitlerin oraya geç. Aynen. Heh.
Gel.
At eşyaları.
Şimdi hangisi senin? Şu ham demir benim. Ee, kırık taşlar senin. Şunlar senin. Şu senin. Şunun teki senin. Ee, bu benim. Bu senin. Bu da bu bu benim. Bu benim. Ee, burada
Demir kazma, balta falan vardı.
da yok, onlar yok.
Nasıl yok?
Taş var. Taş var.
Ha taş pardon ama.
Bunlar var. Bu senin. Bu benim. Bu benim. Bu benim. Daha da kal. Ha şu var. Nasıl yok?
Bu kadar mı?
Bir dakika, şu da var.
Haydi go.
Korkuyorum.
Utku.
Pantolonsuz boş boş. Ne? on iki tane koyun etim kaldı. Onları da feda edeceğim. Ettim.
Şimdi bir kalkan yap.
Şimdi
Şöyle yapalım. Benim demirler vardı. Onları vermemişsin.
yo, bir tane demir bende vardı zaten. Bir tane de ham demirim vardı. Başka da bir şey yok bende.
Nasıl yok? Fırın yapalım. Onları bir ısıt. Gel. Koy.
Filin yapalım abi.
Kalkan yapalım. İki tane varsa yeterli. Kalkan yapalım.
Al sen şunu. Al ya. Of. Al.
Sen de kalkan yap.
Sen onda yapı, sen onda yapıver gari.
Yaptım. Tamam, kalkanım varsa benim işim bitmiştir abi.
Bitmiştir. Ölecek. Bana bir tane daha şey atsana ya.
Odunum yok.
E benim de yok.
Ee, nasıl yapacağız? Ben bir çıkayım, odun alıp geleyim, bekle.
Hoppa.
Cidden bir tane odunla mı kaybediyorum?
Hemen odun alıp geliyorum. Ne oluyor lan? Gasp etme klavyeyi.
Yok lan, klavyeye vurur muyum ben? Manyak mıyım?
Evet.
Allah. Ha. Oldu mu ama şimdi bu?
Neredesin?
Çok ayıp ya. Sence neredeyim?
Al.
Al. Bu da teşekkür olsun.
Al.
Al.
Allah razı olsun, donum yoktu, donum oldu.
Pantolonlarım yoktu.
Fakire sadaka.
Sus lan. Hadi.
Dur lan, kalkan yapacağım.
Yapmışsın ya zaten.
Yok yaptım da takacağım.
O zaman takacağım be. Hadi gel.
Tamam taktım. Gel gidelim.
Şimdi bir sürü demir bulmamız lazım.
Oo. Benim pink. Benim pink. Pink benim. Aa! Ha!
Kalkan tutsana, neyin kafası yaşıyorsun?
Ya elimde meşale vardı. Şemale, meşale koydu.
<laughs> Şemale.
<coughs>
Of!
Ah! Ay yanımda patlamış gibi oldu. Çok korktum. Dikit saplandı.
Oyunun sesi sana geliyor mu?
Gelmez olur mu? Ay bir şey daha patladı.
Ben patlattım.
Bu.
Şimdi Herobrine gelecek, tak bir vuracak, öleceğiz böyle.
Tabii. Biz daha ne için varız burada?
Tabii ya.
Herobrine'in keyfi için buradayız abi şu kömürler bitmiyor artık. Bitin artık.
Bir şey diyeceğim, sen bir daha ikinci bölüme ne zaman gelebilirsin?
Ee, kandilleri alınca.
Bu arada videoyu yorum attılar az önce. Ne, ne zaman?
<laughs> Kandilleri alınca.
Bir daha söyle. Oha abartma. Ciddi söyle.
Şaka oğlum, hafta sonu falan gelirim ya.
Heh tamam o zaman. İkinci bölüm çekmemiz lazım çünkü yakın zamanda. Hop.
Hop dedim ve sesin gitti. Sağ ol, bugün değil. Sağ ol ama ben istemiyorum. E,
Ee, bu arada az önce bir tane videoma yorum yaptı biri. Bakamadım da.
ne yazmışlar bak.
Bakamadım ki dur.
Bak.
Ee, Ender Dragon çaresizlik mi? Bakayım hangi videom. He, gördüm. Bir tane videom vardı da ona yapmış. Bu arada neden hiç demir yok kocaman maden?
Ah, hayır bak. Bak lütfen zombi abi gelme. Abi zombi. Zombi abi. Gelme bak lütfen. Gel lan. Gel. Gel lan. Gel.
Az önce gelmedi.
Kafana kafana ok atayım gel. Yok üç blok üste çıktım ondan. Bir dönüşürse öldüm. Evet.
Niye hiç demir yok ya? Şaka gibi.
Çünkü ben sömürmedim.
Ha?
Beyni yandı. Şu Enderman yüzünden ölecekmişim gibime geliyor ama.
Enderman'in gözüne baktım yanlışlıkla.
Enderman abi. Abi bakma abi. Sen neredesin? Ben seni bulamıyorum.
Ben bayağı daha falan çıktım, bir şeyler oldu.
Abi Creeper geldi. Creeper geldi. Heh, tamam sorun yok. Aa, farklı bir geçit. Tamam.
Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.